Birçok kişinin en büyük sorunları arasında yer alan vücut tüyleri son yıllarda uygulanan epilasyon türleriyle dert olmaktan çıkıyor.
Çalışıyorsun. Yabancı da birçok noktada başlamış ama Türkiye daha çok dışarı tarafı sanırım.
Geçtiğimiz hafta Muğla'da da açılan bir lazer epilasyon merkezinin sahibi olan dermatoloji uzmanı Doktor Reha Özlü, lazer epilasyon uygulamaları ve türleri hakkında kameralarımıza bilgi verdi.
Epilasyon çeşitli cihazlar kullanılarak tüy kökünün kurutulup bir daha çıkmamak üzere ortadan kaldırılması işlemine verilen isimdir.
Özlü, lazer epilasyonun uygulama alanlarını anlatarak lazer uygulamaların hassas uygulamalar olduğunu belirterek bu uygulamaların Sağlık Bakanlığı onayıyla hastanelerde ve yalnızca klinik ortamlarda uygulanması gerektiğini söyledi.
Epilasyon günümüz modern insanının e, eskiden olduğu gibi vücut yapısında artık e, tüy ve kıl ihtiyacı kalmamıştır. E, Temizlik, hijyen ve deri kokusunun özellikle e, kıl köklerinde oluşan kokunun giderilmesi, kalıcı olarak giderilmesi için tüm bölgelerde e, kalıcı epilasyon yöntemi uygulanabilir. Lazer uygulamaları yalnız hastanelerde ve klinik ortamlarında, poliklinik ortamlarında uygulanabilen doktor kontrollü tedavi sistemleridir. Güzellik salonlarında ancak fotoepilasyon dediğimiz I P L cihazlarının kullanımına izin verilmektedir. Bunlar da her yıl Aralık ayı valilik kanalıyla e, güzellik salonlarının elinde bulunan cihazlar bildirilip Sağlık Müdürlüğü tarafından gerekli kontrolleri yapılarak e, ülkemiz koşullarında kullanıp kullanılmayacağı, e, C E belgesi olup olmadığı e, kontrol edildikten sonra kullanımına izin verilen cihazlardır.
Özlü, ütüleme sistemiyle lazer epilasyonun diğer epilasyon türlerine göre daha avantajlı olduğunu söyledi.
Sadece diyot ve ütüleme sistemiyle hastalar acısız, ağrısız, dört mevsim rahatlıkla kalıcı epilasyon imkanından yararlanabiliyorlar. Bizim tecrübelerimiz bunu gösteriyor.